Oraya girmişken şey diyeceğim, bu e, aracın e, kantarlarıyla e, şey hiç tutmuyor ya. üç dört ton fark oluyor. E, çok niye bu kadar afaki fark var? Aks, a- aks aralıklarına baktığımızda mesela basar saracağız ya, ayarlatacağız ya mesela.
Evet.
Ya üç dört ton fark çıkıyor ya. Biz tutturamıyoruz yani şeyi.
Ya şimdi şöyle e, aks yükü bazında değişkenlik gösteriyordur.
Aynen.
O yüzden de dengesiz oluyordur.
O kepçenin sarmasını da yer Evet.
Yani birebir tutmak kafa biraz bir süre aldıktan sonra anlar. Hafif arabayı hareket ettirirsen anlar.
Yolda giderken de aynı. Yani çıkıyoruz mesela, gidiyorsun aynı yani. Tonaj farkı illaki oluyor yani.
Yok şimdi sen yükletiyorsun arabayı, bakıyorsun aks yüklerine veriyor orada aks yükü. Lastik olarak değil de aks yükü veriyor işte yedi ton sekiz ton vesaire. Sen doldurttun doldurttun bir seviyeden sonra mesela o algıladığı son kepçeyi koldu, koydurtma. Bekle o a- yükü daha hani hemen saniyesinde algılamıyor.
Ya onu şöyle yapıyoruz mesela, imdatı e, çekiyoruz, bırakıyoruz mesela.
İşte ne yapıyorsun?
Bir ara şey yapıyoruz, rahatlatıyoruz.
Rahatlatıyorsun körük körüklerle beraber bir daha.
Ha yani evet.
Yani ondan dolayı oradaki süre açısından bunu kullanın.
İşte tutturamıyoruz yani.
Birebir tutma hani attı attı hemen versin, orada öyle bir çubuk şeyi yok.
Ya yok onu diyorum da.
Körüklerden aldığı bilgiyi alıyor.
Evet.
Yüzde yüz doğru da hani böyle tam birebir tutturacak diye bir şey yok.
Ha, yüz, yüz kilo, iki yüz kilo, üç yüz kilo olsa fark etmiyor da üç ton, dört ton fark çıkıyor yani.
Size
Çok fark çıkıyor.
ama çünkü beklemiyoruz. Atıyor atıyor son kepçeyi attırtma.
Ya o senin zeminden de kaynaklanıyor bir de.
Eksik mi çıkıyor, fazla mı?
Zeminden de kaynaklanıyor.
Düzgün olması.
Aynen öyle. Yola hareket ettikten sonra
Ya illaki öyle de.
O zaman şey yapsın, üç ton şey yapsa onu oradan üç yirmi, otuz ton sarması,
değiştiriyor. Başka
Her zaman
yirmi ton sarması.
türlü düz bir yerde bir
işte her zaman aynı şekilde olmaz yani.
He?
yüklediğin zaman normal yüklet bak baya baya.
Ya da yüksek oluyorsa.